Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte yeni sistem için hazırladığım dokuzuncu sınıf kimya yazılısını çözeceğiz. sekiz sorudan oluşan klasik açık uçlu bir yazılı arkadaşlar bu. Bunu birlikte çözeceğiz ama P D F'de açıklama kısmında önce oradan indirip önce kendiniz çözer, ondan sonra burayı takip ederseniz tabii ki daha başarılı olursunuz. Açıklama kısmında sadece bu değil, diğer bütün P D F'lerimiz de sizlere ücretsiz sunuluyor arkadaşlar. Yine diğer yazılılara da ulaşabilirsiniz. Diğer derslerin bütün yazılarına da ulaşabilirsiniz. Ve kimya ile alakalı diğer bütün videolarıma da ulaşabilirsiniz. Hem konu anlatım hem soru çözüm videolarıma ulaşabilirsiniz. Bu kolay olarak hazırladığımız yazılı arkadaşlar. üç tane yazılı hazırladım ben sizler için. Kolay, orta, zor şeklinde. Bu serinin ilk videosu. Bundan sonra sırayla ortayı ve zoru da çözerseniz tabii ki konularınızı daha da pekiştirmiş olursunuz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı unutmayın sakın diyelim ve hemen başlayalım. Aşağıdaki tabloda günlük hayatta sıklıkla karşılaştığımız bazı maddeler verilmiştir. Tablodaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz demiş. Ders kitabımızda, dokuzuncu sınıf ders kitabımızda arkadaşlar buna çok benzeyen bir etkinlik vardı. Oradan işin aslı birazcık böyle sizler için kopya çektim. Çünkü öğretmenleriniz de muhtemelen bu tablodan soracaktır mutlaka. Çünkü bu orada çok önemli olarak işleniyor. Çamaşır suyu ve limon tuzu verilmiş. Asidik bazik olduğunu yazacağız. Arkadaşlar çamaşır suyu nedir? Tabii ki çamaşır suyu bazik bir maddedir arkadaşlar. Bazik olduğuna göre pH değeri yediden büyük müdür küçük müdür? Biliyorsunuz bazik maddelerin pH değeri yediden büyüktür. Peki ben buna su ilave edersem diyor ki saf su ilavesi sonrası pH değeri artar azalır. Arkadaşlar dikkat edin buraya. Su ilavesinde bakın bunu bir yere not alın isterseniz. pH ve P O H nereye doğru gider arkadaşlar? yediye doğru gider. E bunun pH değeri yediden büyük olduğuna göre yediye doğru gidecekse eğer dolmuş olması gerekiyor. Azalır olması gerekiyor buraya yazılacak ifadenin. Limon tuzu nasıl? Biliyorsunuz limon tuzu asidik bir madde. Asidik olduğu için de pH değeri yediden nasıl arkadaşlar? Şöyle küçük. Peki ben buna su ilave edersem bunun pH değerinin nasıl değişmesini beklerim. E küçük olduğuna göre yediye doğru gidecek, yani artar şeklinde arkadaşlar bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Hemen ikinci sorumuz, bazı uyarı işaretleri verilmiştir. Bu işaretlerin anlamlarını altlarına yazınız demiş arkadaşlar. Bakın hemen yazalım arkadaşlar. Sol taraftaki işareti çok yaygın olarak biliyorsunuz siz. Nedir bu? Radyoaktif demek arkadaşlar. Sağ taraftaki alev resmi ise nedir biliyorsunuz? O da yanıcı. Değil mi? Bunlara dikkat etmek lazım.
Kitabınızda toplam on tane arkadaşlar bunun gibi güvenlik sembolü var. O on tane güvenlik sembolünü ezberlemeniz sizler için çok önemli. Mutlaka öğretmenler sınavda soracaktır diye düşünüyorum. Üçüncü sorumuz. Aşağıda verilen laboratuvar malzemelerinin isimlerini altlarındaki boşluğa yazınız. Yazalım arkadaşlar. Hemen şu sağdaki benim gözüme çarptı. Bakın şöyle bardak şeklinde gördüğünüz gibi. Bir kenarında ne var? Sıvıların aktarılması için şöyle bir çıkıntı oluyor arkadaşlar. Buna biz ne diyoruz? Beher ya da beher glass diyoruz arkadaşlar. Beher yazsanız yeterli ya da beher glass, öğretmeniniz artık ne istiyorsa. Bu neye benziyor aslında? Maşraba derler değil mi? Bazı yerlerde naşba falan derler. Böyle hani su dökmek için veya işte böyle dediğim gibi bir yerden bir yere su aktarmak için falan kullanılan, genellikle günlük hayatta kullandığımız malzemeye benziyor. Ama onun cam hali tabii ki ısıya falan çok dayanıklı arkadaşlar. Üzerinde de içindeki sıvının hacmini gösteren çizgiler var. Sol taraftaki ise bakın arkadaşlar ince uzun, üzerinde çok ince çizgiler var bunun. Bunlar mililitre bazında sıvıların hacmini ölçmeye yarıyor. Buna da biz ne diyoruz arkadaşlar tabii ki? Mezür ya da bazıları da arkadaşlar buna dereceli silindir diyor. Artık dediğim gibi öğretmeniniz hangisini istiyorsa ikisini de yazarsanız tabii ki kesinlikle puan alırsınız buradan. Dördüncü sorumuzda diyor ki aşağıda verilen tanımların ait olduğu kimya disiplininin karşısına yazınız demiş. Bakalım. Karbon atomunun oluşturduğu bileşiklerin fiziksel ve kimyasal özelliklerini inceleyen bilim dalı. Arkadaşlar karbon atomunu karbon kimyası da dediğimiz organik kimya bakın inceliyor. Bu çok önemli. En çok çıkan kimya disiplinlerinden bir tanesidir arkadaşlar. Karbon bileşiklerine biz organik bileşik diyoruz ve bunları inceleyen dala da karbon kimyası ya da organik kimya diyoruz. Diğeri canlıların yapısını, canlılarda gerçekleşen kimyasal olayları inceleyen kimya disiplini. Bakın canlıların yapısını diyor. Canlı yapısı dediği için arkadaşlar canlılıkla ilgili bizim aklımıza gelen direkt ne olması gerekiyor? Biyokimya olması gerekiyor. Bakın mesela bir ilaç içti ya da bir dediğim gibi kimyasal maddeye maruz kaldı. Canlı vücudu buna nasıl tepki veriyor veya orada gerçekleşen olaylar neler? Bunları inceleyen arkadaşlar biyokimya diye geçiyor. Beşinci sorumuzda aşağıda kimya bilimine katkıları verilmiş bilim insanının adını yazınız demiş. Bakalım arkadaşlar hangi bilim insanı? Biliyorsunuz kitabımızda birçok bilim insanı var. Bunlardan bakalım hangisini burada sormuşuz. Damıtmada kullanılan imbiği keşfetmiş. Bu aleti kullanarak bitkilerden esans ve bazı asitleri elde etmiştir. Zaten arkadaşlar imbik deyince bizim aklımıza direkt kim geliyor? Şimdi söyleyeceğim. Ayrıca zaç yağı, kezzap, tuz ruhu gibi birçok kimyasal maddeyle beraber kral suyunu da keşfetmiştir arkadaşlar. Cabir bin Hayyan tabii ki arkadaşlar bu. Bakın Cabir bin Hayyan, şöyle doğru mu yazıyorum? İnşallah doğru yazıyorumdur. Bakın bu çok önemli bir İslam bilgini, İslam bilim insanı arkadaşlar. Bu imbiyi kullanan bilim insanı. Ayrıca kral suyunu keşfetmiş. Hala daha dünyada altını çözebilen tek maddedir arkadaşlar kral suyu. Hala da insanlar bunu kullanıyorlar. Dediğim gibi diğer birçok kimyasalı da keşfeden bilim insanıdır. Altıncı soru. elli sekiz artı üç diyor arkadaşlar. Bakın iyonun yirmi beş elektronu bulunduğuna göre çekirdeğinde kaç tane nötron vardır? Hemen bunu büyük şekilde şöyle yazalım arkadaşlar. Şöyle x elli sekiz dedik. yirmi beş elektron diyor. Arkadaşlar elektron sayısını nereye yazıyoruz? Biz sağ alta yazıyoruz. Bakın dikkat edin. Artı üç yüklü olduğuna göre yirmi beş tane eksisi var. Demek ki proton sayısı kaç arkadaşlar? yirmi sekiz. Şimdi proton sayısı şöyle yazalım parantez içerisinde. Proton sayısı. Burada ne var arkadaşlar? Nötron sayısı var. Bana zaten nötron sayısını soruyor. Ben neyi biliyorum? Kütle numarası eşittir proton sayısı artı nötron sayısı. E bu da zaten ne arkadaşlar? Kütle numarası. Yani kütle numarası elli sekiz eşittir yirmi sekiz artı nötron sayısı. Nötron sayısı o zaman kaç olur arkadaşlar? elli sekiz eksi yirmi sekizden tabii ki otuz olur. Demek ki nötron sayısı kaçmış? otuzmuş gördüğünüz gibi. Bu şekilde açık yazarsanız arkadaşlar işlem hatası yapsanız bile öğretmeniniz gidiş yolundan size puan verecektir. Yedinci soru. X artı üç gene yazalım. Ve Y eksi iki iyonlarının elektron sayıları eşittir. X'in atom numarası on üç ise atom numarasını nereye yazdım? Buraya yazdım. Y'nin atom numarası kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bundan buna bir şekilde geçiş yapacağız. Ne yapabilirim ben? Bakın proton sayısı yani artı yüklerin sayısı on üçmüş ve toplam artı üç yüklüymüş arkadaşlar. Bu demek ki elektron kaç tane olması lazım? on tane olması lazım. Bakın eşit sayıda elektron içeriyorsa o zaman buraya da kaç yazmam gerekiyor benim? on yazmam gerekiyor. Bakın lütfen buradan buraya geçiş yaptım şöyle. Eksi iki yüklü on tane eksisi var. Demek ki artıların sayısı daha az. Kaç tane daha az arkadaşlar? iki tane daha azmış diyorum. Demek ki atom numarası kaçmış arkadaşlar? Neyin? Y atomunun sekizmiş. Bulduk. Değil mi? Gördüğünüz gibi gayet basit. Ve son sorumuz arkadaşlar elektron dağılımları ile ilgili. Aşağıdaki boşlukları uyar uymaz şeklinde doldurunuz demiş. Bakalım Pauli dışlama ilkesine arkadaşlar uyar mı uymaz mı? Şimdi Pauli dışlama ilkesine göre arkadaşlar bir orbitaldeki elektronların şöyle Aynı yönlü olmaması gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu yanlış. Pauli diyor ki bir orbitaldeki elektronlar şöyle zıt yönlüdür şeklinde ifade ediyor Pauli. O zaman bu üstteki arkadaşlar uyar. Bunda bir sıkıntı yok. Alttaki ise arkadaşlar ne olmaz? Uymaz diyoruz. Bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum.